Freestyle King hakkındaki görüşlerin.
Freestyle King'in birincisi önceden olmuştu. Bu da ikincisi. Hepinizi bekliyoruz.
yirmi iki Mayıs hazırlanmak adına neler yapıyorsun?
Sürekli freestyle atıyorum. Yani orada free, burada free. Hep free yani. Kafama göre.
Yarışmak için kendini hazır hissediyor musun?
Hazırım. Uyandığım zaman hariç.
Rakiplerin hakkındaki görüşlerin neler?
Rakiplerime buradan şans diliyorum. O gün şans yanlarında olsun.
Kazanırsan ödülle ne yapmayı düşünüyorsun?
Bin lirasını istasyonda arkadaşlarla yiyeceğiz. Öteki bin lirayla da artık bir tarafa ateşleriz bakalım.
Son olarak ne söylemek istersin?
Herkesi bekliyoruz. yirmi iki Mayıs Freestyle King.